Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel kalp modelinin yapımını anlatacağım. Dilerseniz motifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şu orta parmağımıza ipimizi dolayarak sihirli halka yapalım. Ve tığımızı buradan geçirerek alttan dolayalım ve iki zincir çekelim. Başına iki kere dolayarak üçlü trabzan yapalım. bir, iki ve üç. Tekrardan başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine üçlü trabzan yapalım. Daha sonra arkadaşlar başına bir kez dolayarak bu kez ikili trabzanları yapalım. iki ve üç. Bir zincir çekerek başına iki kere dolayalım. Ve aynı yuvanın içerisine üçlü trabzan yapalım. Tekrar bir zincir çekerek başına bir kere dolayıp üçlü trabzan yapalım. iki ve üç. Şimdi arkadaşlar tekrardan başına iki kez dolayarak üç tane daha üçlü trabzan yapalım. iki ve üç. Tekrardan iki zincir çekerek aynı yuvanın içerisine batarak oyamızı kapatalım arkadaşlar. Ve bir zincir çekelim.
İpimizi keserek şuradan çıkartalım. Sihirli halkamızın şuradaki ipini sıkıca kapatarak kalp modelimizi oluşturalım. Arkadaki iplerimizi de şuradan geçirerek iplerimizi saklayalım. Ve fazlalıklarını keselim. Evet arkadaşlar, kalp modelimiz bitti. Dilerseniz istediğiniz gibi her yerde kullanabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.